Kızlar. <laughs> Kızlar buraları toplayalım, tamam mı?
Tamam.
Sonra da birlikte ne yapacağız?
Oyun oynayalım.
Evet, oyun oynayacağız. Tamam. İlk önce şu dolaplardan mı başlasak Rana'cığım? Ravza nereden başlayalım? Bak burayı çok dağıtmışsınız. Kim dağıttı buraları? Ha?
Da.
Ravza mı dağıttı? Hmm.
Belki karton doktorda.
Aa, o ses ne?
Kadın yok.
Rana, Ravza o ses ne anneciğim?
Kadın doktoruyor.
Aa, dışarıdan geliyor. Aa, kızlar yürüyün bir bakalım nereden geliyor o ses? Aa, Rana, Ravza, Cartoon dog. <gasps> İnanmıyorum. Kızlar bu bizim evi mi arıyor yoksa? Aa, şuna bakın kızlar. Ravza.
Evet anne.
Bizim evi arıyor galiba. Ne yapacağız kızlar? Ha? Dur bir daha bakacağım, tamam mı? Bekleyin bakalım. <gasps> Aa, kızlar gerçekten bu bizim evimizi arıyor. Ne yapacağız? Hemen kapıyı kilitleyelim bari, eve giremesin. Rana, tamam mı anneciğim? Yürüyün.
Evet.
Hadi kızlar yürüyün, kapıyı kilitleyelim.
Anne.
Koş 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 Ravza, koş annem koş. Kapıyı kilitleyelim, koş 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 koş. Hadi anneciğim kilitleyin kapıyı, kilitleyin kilitleyin kilitleyin. Kilitleyin. Aferin. Oh, hadi yürüyün içeri. Bir bakalım bakalım gitmiş mi? Gelin. Yürü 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 yürü. Koş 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 koş. Koş. Aa, yok. Şimdi yok kızlar. Ama kapıyı kilitledik artık, gelemez ya, değil mi?
Gelemez.
Evet, gelemez.
Gelemez.
Gelemez anneciğim.
Gelemez.